Merhaba arkadaşlar. Bugün size portakaldan kandil yapmayı öğreteceğim. Önce yağımız var. Çakmak, bıçak, kaşık ve bir adet portakal. Bizimkisi biraz büyük ve ağır bir portakal. Yapabiliyorum derseniz yorumlara yazıp siz de Greyfurt'tan kandil yapmayı yapabiliyorsanız lütfen yorumlara yazın ve bizimle paylaşın. Bu kısımdaysa yenilmeyecek bölüme değene kadar şöylemesine kesmeliyiz. Sonra portakalın içini kabuğuna zarar vermeden ayırmalıyız. Ama bunu yaparken çok dikkatli olmalıyız. Şunun şurasında bir tane yer var. Mandalina'da olduğu gibi o yeri asla koparmamalıyız. O yer bizim kandil ya mumumuz olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir büyüğümüzden yardım alarak bıçakla kesiyoruz. Şimdi içindeki şeyi, yani içindeki portakalı yavaşça alalım. Önce şöyle deliyoruz. Biraz zor olabiliyor. Bu yüzden büyüğünüzden yardım alın kesinlikle. Tavsiyem budur. Tavaya bir zor.
Kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi biz açtık. Burayı iyice kuruladıktan sonra portakalın şuradaki yerini asla ama asla çıkarmayın. Çıkarırsanız çok kötü olur. Bu bizim mumumuzun ipi. Şimdi hemen bir büyüğümüzden yardım alarak buraya bir şekil çizin. İstediğiniz bir şekil olabilir. Ben mesela bir kalp yapacağım. Hemen yapalım. Arkadaşlar şimdi biz kalbimizi yaptık gördüğünüz üzere şöyle. Bir de böyle göstereyim. Şimdi şurada portakalın kendisi olan ipi var.
Portakalın kendisi olan ip tam bu tarafta oluyor. Siz de eminim yaptığınızda göreceksinizdir. Görmeyenler lütfen yorum atsın. Burada mesela bizim çıkardığımız portakal var. Bunu biz yiyoruz afiyetle. Bizim öğretmenimiz neredeyse 1 kilo yemiş. Yani. Arkadaşlar şimdi biz buna biraz zeytinyağı döküyoruz. Hatta bizimkinin hepsini dökeyim. Elinizden geldiğince fazla olsun. Yani ben fazla dökmeye çalışıyorum. Çabuk bitsin istemiyorum. Bakın şimdi zeytinyağımızı döktük. Ateşte dökünce burada kalpler falan olacak tavanda. Yani hemen isterseniz bir büyüğünüzden yardım alarak ateşi yakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yakmaya başladık. Şöyle uzun tutmalıyız. Bakın. Kalbimiz. İşte arkadaşlar, wow! İşte deneyimizin sonu gerçekleşti. Oho! Hemen kalbi koyunca ne oluyor? İsterseniz bakalım. Vay, çok güzel gözüktü. Kesinlikle siz de evde deneyince çok güzel olacak. Bakın. <gasps> Vay! Ne kadar güzel. Vay.
Kapat onu, kapat.
Arkadaşlar yakıyoruz şimdi. Vay be, deneyimizin sonu işte. Bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmemiştim. Vay be. O inanılmaz. İşte karanlıkta böyle gözükecek arkadaşlar. Eminim siz de evinizde yaptığınızda çok güzel olacaktır ve hayran kalacaksınızdır. Yani ben şu ana kadar yaptığım en hayran duyduğum deney yani. Görüşürüz. Deneyle kalın. Mutlu kalın.